Dominik'te yeni bir dokunmazlık oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. Ya şöyle bir şeye inanıyorum ben gerçekten. Bazen hayatta böyle garip şeyler oluşuyor, sonra da başka şeyler oluşuyor. Ne diyor diyeceksiniz. Konuya geleceğim. Açıkçası birleşme partilerinin en güzel tarafı en eğlenceli dönemidir Survivor'ın. Onu zaten yaşadınız. Ama sıkıntılı tarafı da 3 ay boyunca yemek yememeye alışmış vücudun bir anda dünya kadar yemek yemesi. O yemeği yediğiniz zaman mideleriniz de büyüyor. Ondan sonra da insan bir ekstra acıkıyor. Doğru mu bu? Yani normalden daha fazla acıkıyorsunuz.
İnanılmaz doğru.
Ben yani hele tatlı matlı yediniz. İsmail iyi bilir bunu. İyice acıktınız, öyle mi? Şimdi konu şu. Bu çok normal. Çok acıkmanız çok normal. Biz de sizin tecrübemizle çok acıkacağınızı hesapladığımız için bugünkü dokunmazlık oyununa ayrıca ödül koyuyoruz. Ama bu ödül de Survivor tarihinde bir ilk olacak. Biraz sonra yaşayacaklarınızı hiçbir Survivor yarışmacısı yaşamadı. Önce ödülü söyleyeyim, ondan sonra sizinle konuşayım o zaman. Hazır mısınız? Arkadaşlar bugün MasterChef'in en iyi yarışmacıları buraya geldi. Ve sizler için yemek yapacaklar. Ama böyle bir yemek yok. Belki birleşmede, doğru aklıma şöyle bir şey geldi. Birleşmede belki yemişlerdir ama unuttukları bir şey kalmıştır yarışmacıların diyerek. Şimdi şu menüye bakıyorum. Menünün sonu yok. Ama önce kimler bu yemeği yapacak merak ediyor olabilirsiniz. Haftalarca Türkiye'yi kasıp kavuran MasterChef'in muhteşem yarışmacıları. Onları unutmadık. Yemeklerini unutmadık. Defalarca stüdyoya gidip o yemekleri yedim. Alkışlarınızla Cemre, Güzide, Ekin, Batuhan, Serhat, Barbaros ve Emir geliyor. Ya şöyle bir kadro var mı ya? Bakar mısınız şuraya? Bizim için de bir gurur tablosu. Aylarca bizi ekrana kilitleyen birbirinden değerli MasterChef yarışmacılarımız ve şu anda Türkiye'de gündem oluşturan Survivor yarışmacıları.
Steven söz istiyor.
Çok basit bir şekilde şampiyon olacağım demişti. Acaba oldu mu diye sormak istiyorum.
Ha, şampiyonu merak ediyorsunuz.
Evet.
Ha, şampiyonu siz bilmiyorsunuz.
Evet, ben bilmiyordum.
Doğru, finalden önce bak güzel hatırlattın.
Abi biliyor musunuz?
Biz geldik çünkü şampiyonu görmeden geldik.
Oldu. Basit bir şekilde.
Dedi ve oldu.
Vallahi helal olsun.
Teşekkür ederim.
Helal olsun. Çünkü o sözünü hatırlıyorum demiştim. Vay be göreceğiz demiştim. Helal olsun.
Önce menüyü sayacağım. Sonra tabii ki misafirlerimize biraz konuşmak istiyorum. Hanım ağa çorbası. Deniz mahsullü arpa şehriyeli pilav. Samsun mantısı. Hünkâr beğendi. Ya beni de yedirin, böyle bir şey yok ya. Dana kuyruğu ve patates püresi. Bademli kaymaklı baklava. Ve astarlı sütlaç. Ayşe senle başlayalım. Nasıl buldun? Hem dokunulmazlık hem ödül.
Vallahi ben ikisini de unuttum. Şu an direkt saydıklarınızı. <laughs> Gerçekten çok iyi ya. Ben böyle bir menü hayatımda görmedim. Gerçekten canım ne çektiyse çıktı. Bir de geldiğimden beri burada hep katı beslendiğimiz için diyorum ki bir çorba beni gerçekten buradan alıp götürecek. Ödül buradan alıp götürmese de kafa olarak buradan aldı gitti ben şu an. Çok heyecanlıyım. Gerçekten böyle güzel ekibe karşı onların yaptığı yemekleri tadacak olmak da muhteşem bir şey bizim için. O yüzden çok teşekkür ederim. Bu menüyü hazırlayan da hazırlayacak olanlara da çok teşekkür ederim.
Dora nasıl buldun? Hem dokunulmazlık hem ödül.
<laughs> Abi gayet tatmin oldum <laughs> şu anda. Zaten benim en sevdiğim yemek Hünkâr Beğendi. Menüde olması zaten ayrı bir yere götürdü. Bir de takip ettiğimiz şeflerimiz onları hazırlayacak. Yani hayallerim ötesinde inşallah dokunulmazlıkla beraber yanına çok güzel gidecek.
Cemre senle başlayalım.
Vallahi hepimiz için herhalde çok güzel bir zaman oldu diyebilirim. Eğlenceliydi, çok keyifliydi. Birlikte yemek yapmayı özlemişiz. Ben her böyle stüdyoya gittiğimde de aynı şeyi söylüyorum. Biz birlikte yemek yaparken çok mutluyuz aşırı şekilde. Bitsin istemedim, öyle söyleyeyim. Genel olarak mutluyuz.
Hepinizin ayrı ayrı duygularını öğrenmek istiyorum. Güzide senle devam edelim.
Cemre'nin dediği gibi beraber yemek yapmayı çok özlemişiz. Biz hatta 4-5 saat önceden geçtik mutfağa. Böyle iyice eğlene eğlene yaptık yemeklerimizi. Şimdi de beklentilerinizi çok yüksek tutun arkadaşlar. Hepsinin tek tek tadına baktık.
Ekin.
İsmail abi ofladı, o bizi biliyor. Edirne'de <laughs> dış çekim biz gitmiştik Edirne'de pehlivanlara yemek yapmıştık. İsmail abi hatırlar. O şu an motivasyonunu alıyorum ben onu. Biz gerçekten çok mutlu olduk buraya geldiğimiz için Acun abi. Ekibi de gördük, çok mutlu olduk. Dominik'i gördüğümüzde çok sevindik. Ve Cemre'ye çok katılıyorum. Tekrar beraber takım halinde yemek yapmak bize ayrı bir motive kazandırdı. Beklentinizi Güzide'nin dediği gibi çok çok arşa çıkartın yani. Çıtayı yükseltin.
Batuhan.
Vallahi burada olduğumuz için çok mutluyum ben. Yani bu fırsatı iyi ki yakalamışız Acun abi. Yani iyi ki ödül oyunu kazanmışız sizle beraber yapmış olduğumuz. Ve ayrıca burada gerçekten büyük bir operasyon dönüyor. Mutfakta bile.
Bu arada merak etti Ayşe, Beyaz'la olan oyunumuzda kazanmışlardı Dominik seyahati.
Ve burada gerçekten büyük bir operasyon dönüyor. Mutfağa girdiğimizde şefler uzun saatler boyunca 1000 kişiye belki 1500 kişiye yemek çıkarıyor. Kolay değil buradaki şartlar gerçekten. Biz de 5 saattir mutfaktayız. Size harika yemekler hazırladık. Onları güzelce sunacağız.
Yemin et.
Kazanan çok şanslı. <laughs>
Şu oyunu anlatırlarken civarda mı yemekler?
Ya biraz uzak.
Öyle mi? Tamam, ben bir sizin için arkadaşlar yine feda edeceğim kendime. Serhat.
Acun abi öncelikle biz çok güzel bir tatil yaptık ama o tatili yaparken tek düşündüğümüz tatil için ne kadar güzel bir yerse yarışmak için o kadar zor bir yer. Yani nemi olsun, havası olsun, hava şartları olsun çok zor. O yüzden bu güzel yemekleri yaparken içimiz çok rahattı ve gururla yaptık, sevinçle yaptık. Sizin yiyip mutlu olacağınızı bilerek yaptık. Şimdiden afiyet olsun diyoruz kazanan takıma. Kaybeden takım da büyük bir hüsrana uğrayacaktır eminim yani.
Дорогой длинною, да ножкой длинною, да с песней той, что вдали летит свинья, да с той старинною, да с семиструнною, что по ночам так мучила меня.
Kesinlikle yani şu an kazandığımız ödül bence Survivor tarihinin en güzel ödülü.
En güzel.
Survivor
Siz yaptınız. Ama bir şey söyleyeceğim, fazla porsiyon hak etmiyorsun bunu da kardeşim. <laughs>
Şimdi yemekleri herkes farklı yaptı değil mi?
En iyi yaptığı şey mi yaptı?
Mesela siz ne yaptınız?
Ben hem çorbanızı yaptım hem de tatlılarınızdan bir tanesini yaptım.
Hangisini mesela?
Ben tatlıyı yaptım.
Hangisi?
Ya bir dur, bir dur, sessiz anlatıyor dur.
Hünkar beğendi.
Wow.
Güzel.
Hünkar beğendi.
Ben yemeklerden birini yaptım.
Hünkar beğendi.
Ne adı?
Dana kuyruğu.
Dana kuyruğu.
Yumuşak olan değil mi?
Severim.
Harika bir şey abi. Tandır yani.
Seray?
Ben komilik yaptım arkadaşlar.
Ne?
Komilik. Herkese yardımcı oldum.
Ha. Şampiyon olunca ben.
Ben de <laughs> işlerin ucundan tutmaya çalıştım.
Ben ne yapmış olabilirim?
Samsun mantısı.
Çok beklediğim şey senden mi geldi?
Deniz mahsulü.
Evet.
Siz salatalarınıza başlarken biz hanım ağa çorbalarınızı sıcak sıcak servis etmeye başlayalım.
Hanım ağa.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar ödülün boyutunun, yani niteliğinin, her şeyinin farkındayız değil mi ya? Böyle bir şey olamaz ya.
Ben şu an farkına varıyorum böyle her
Birleşme yemeği gibi bir ödül.
Ya şunu milyonların istediği şefler bizim için yapıyorlar.
Evet ya.
Arkadaşlar afiyet olsun.
Ya bir ayıp olmasın, bir yemek çeşidi var mı şimdi çok bir survivor
Nohut mu Nohut mudur abi?
Tabii anlatıyorum. Hanım ağa çorbası acısıyla, ekşisiyle, eriştesiyle sizi vuracağını düşündüm. Umarım beğenirsiniz.
Çok iyi.
Merci.
Eğer çorbalarınız bittiyse biz ikinci servis için tabaklarınızı almak istiyoruz.
Evet lütfen.
Bitmedi, bitmedi. Tamam yavaş yiyin, yavaş. <laughs> Sakin olun ya.
Ben hazırım.
Ben de hazırım. Ben de hazırım. Yemeğe devam ki bro.
Aynen bro.
Hadi oğlum.
Çok harika oldu. Çok harika oldu. Ellerinize sağlık.
Aha dana geliyor galiba. Kuyruk muydu neydi o? Kokusu geldi.
Ayşe iptal.
Ay
Allah'ım yarabbim.
Bu yani normalde mantıyı haşlarız ya. Bunu tavuk suyunu kaynatıyoruz. Sonra tepside pişirdikten sonra içine veriyoruz. Bakın bu kadar.
Ha fırında yumuşatıyorsun.
Tabii.
Tamam, Ay eve gidince yaparım ben.
Ne güzel koktu ya.
Ama bunun en büyük özelliği ne?
Neymiş?
Barbaros.
Bu olay. Tamamen tavuk.
Neden Samsun mantısı dedik?
Evet, ismini niye Samsun mantısı?
Şöyle bir, ben bu mantıyı daha önce de anneannem de...
MasterChef'te mi buldun?
Hayır. Anneannem bu mantıyı yapıyordu eskiden. Ve ben bir çalıştığım işletmede bu mantının yapılırken gördüm. Dedim ki bu benim anneannemin mantısı yani. Nasıl olur? Oradan sonra biraz daha değiştirdim ben bu mantıyı. Kendimce yorumladım. Ve bu şekilde de bir Samsun mantısı diye MasterChef'te bir mantı yarışmasında hatta kaptanlık aldım bu mantıyla. Mehmet Şef şey demişti hatta, bunu git Samsun'a kazandır. Kimse bilmiyor Samsun'da böyle bir mantı. Evet. Ve biz de şu an onun projesine girdik. Şu an işte patentini almaya çalışıyorum. Aslında aldıktan sonra tamamen Samsun'un coğrafi işaretini aldıktan sonra zaten bende de olmuyor. Direkt Samsun'a. Ya ben patentini alacağım da ama direkt onu memleketime.
Aynen. Yani patenti Samsun mantısı olacak.
Yani Samsun mantısı yani direkt şehrime.
Yöreye olacak.
İnşallah, inşallah. Yöresel lezzetlerin içine sokmaya.
Bak o kadar güzel ki böyle yaparken hala tabağımda gözüm var. Yemin ederim. Ellerine sağlık.
Çok sağ olun. Da ben de sonra buluşturacağız.
Barbaros ben inanıyorum olacak.
Samsun'a gittik mi mantısını yemeden dönmeyiz.
Ömer Şef.
Kim geliyor? Bak kim geliyor. Aynen hadi. Bora. Bak kim geliyor.
Bak kim geliyor.
Bak kim geliyor.
Dağ taşı geliyor. Ne o ne o? Ay buradan başlasın. Favorim. Deniz mahsullü şehriyeli salata. Hem de arpa şehriyeli. Abi şov Şov bu şov.
Lazımdı böyle bir şey.
Yemin ederim şov.
Yani sabah erken üşenmedik, kalktık. Önlüğümüzü giydik, mutfağa girdik.
Biraz daha zorlasan balıkları da biz
Biz de üşenmedik, elimizi, ayağımızı, bacağımızı.
Aynen.
Bravo.
Bravo, alkış. Bu alkış.
Arkadaşlar o zaman bu menünün de sonuna geldik. Afiyet olsun. Sırada patates püreli dana kuyruğu.
Yani artık üçüncü ödülden sonra, yani üçüncü tabaktan sonra gerçekten gözlerim doldu. Yani ben bunu hak edecek ne yaptım ve size yemin ediyorum. Yani 3 aydır buradayım ama gerçekten hak edecek ne yaptım diye sorguladım kendimi.
Abi siz şaka mısınız ya? Öldük de cennete mi düştük yemin ederim. Abi siz ne yapıyorsunuz? Hep görsel şölen ya.
Çok güzel bu arada gerçekten.
Çok güzel ha.
Enfes.
Zaten başlamadım ha. Bak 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 bak.
O kadar güzel ki. Ben böyle...
Oh, aferin size.
Ben aslında bir yere başlayacağım. Eğer orada devam ediyor olursam yarışmadan sonra hepinizi hep beraber ağırlayayım, olur mu?
Bravo. Evet, bak bu sözler burada kesinlikle unutulmayacak.
Hepinizi hep beraber ama.
Bak şu an herkes senin sözünü duydu. Bir tek biz değil.
MasterChef'teki hani bildiğimiz şefler geldiler ve hani televizyondan izlerken onların yaptığı güzel yemekleri görüyorduk. Hani açlığımızdan ziyade normal hayatta da onların yaptığı yemekleri yemek çok güzel bir ödül olurdu bence. Ve bu kadar aç karnına yememiz, yani şu an o yemekleri herhalde bir daha ömrüm boyunca unutmayacağım.
Geliyor, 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 geliyor.
Sırada Hünkar Beğendi'miz var arkadaşlar.
Hünkar beğendi. My best.
Bakalım Dora beğenecek mi? Hünkar beğenmiş.
Şimdi arkadaşlar, Hünkar beğendiğiniz geldi. Bu yemek benim tarafımdan yapıldı. Şimdiden afiyet olsun.
Sağ olun. Harika.
Soğutmayın.
Sosum var ya.
İnanılmaz ya. Yemek o kadar güzel ki sohbet edemiyorum, konuşamıyorum.
Ben de çok konuşamıyorum. Yani gerçekten yemeğe
Yedikten sonra bol bol konuşuruz.
Evet, yemek bitince konuşalım ne olur.
İsimdirin biraz yer açılsın.
Oley! Ay hayır. Hanzade hazır mısın?
Dora üstüne mi döktün? Ne olacak?
Karıştıralım mı diyorsun?
Karıştır, nasıl olacak?
Arkadaşlar biz burada olmaktan gerçekten çok mutlu olduk. Size yemek yaptığımız için çok mutlu olduk.
Biz daha mutluyuz.
Biz daha çok mutlu olduk.
Sizi mutlu gördükçe daha da mutlu olduk.
Biz daha mutluyuz. Keşke gitmeseniz ya.
Bizim yarın uçağımız var. Artık İstanbul'a dönmek zorundayız.
Bir ödüle daha
Şöyle dönenleri orada karşılarız artık.
Önce ilk hangisi arayayım?
Havalimanına ilk geldiğinizde ilk beni göreceksiniz zaten. İlk ben karşılarım sizi.
Sanatçısınız, tebrik ederim.
Sanat ya.
Kolunuza dikkat edin, ne olur kırıp bir şey.
Yine rüya gibi bitti işte.
Koymadım yerine.
İnanılmaz ya, yediğimiz en iyi ödüldü.
En iyi.
Daha iyisini de bence yiyemeyiz.
Bence rakibi yok ve yaklaşan da yok.
Çünkü neden? En iyilerinden yedik.
Evet, aynen. Bravo.
Aynen öyle.
Hepsinin eline sağlık.
Hepsinin eline sağlık.